İkimiz de ne yesek şişiyoruz. Hani çok yediğimizde tamam da az yediğimizde de öyle. O yüzden biz de geçenlerde bir intolerans testi yaptırdık. Mesele bizim ne kadar çok yediğimiz değil, ne yediğimizmiş aslında. Bir sürü gıdaya intoleransımız varmış. Biz de bugün hepsiyle bir bir vedalaşıyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Aykan altı ay pişi yiyemeyecek. Sadece pişi değil, hamur mayası komple yasak. Neyse şimdi hepsini tek tek saymak uzun olur. Buradan durdurup bakarsınız. altı ay sürecek yeni beslenme düzenine geçmeden önce güzel bir kapanış yaptığımızı düşünüyorum. Listede bir sürü yasaklı ürün olduğu için onların yerine geçebilecek bir şeyler almaya geldik biz de. Hayatımda ilk kez kudret narı aldım. Tadı nasıldır, nasıl yeniyor, pişiriliyor mu hiçbir fikrim yok. Mesela patates benim için yasaklar listesinde olduğu için onun yerini yer elmasıyla doldurayım dedim. Yine hiçbir fikrimizin olmadığı bir yiyecek. Uzunca bir süre bol bol tarif izleyeceğiz gibi görünüyor. Bu arada intolerans dediğim şey şu. Bizim için yasaklılar listesinde olan ürünleri bizim vücudumuz sindiremiyor. Anlayacağınız bizim göbekler o yüzden önden gidiyor. Pazar tarafını bitirip doğruca markete geçtik. Orada da çeşit çok, illaki kendimize uygun olan bir şeyler buluruz diye düşünüyordum. Bana en uygun olan bu çıktı. Alışveriş yaparken elimize aldığımız her şeyin etiketlerini okuduğumuz için içinde mutlaka bize dokunan şeylerden biri var diye hiçbir şey alamadık. Sepetin haline bak, bir saattir geziyoruz, sadece bunu aldık. Aykan biz ne yiyeceğiz diye isyanlarda. Neyse Aykan'ım, bu zamana kadar yediklerimize sayalım artık. Umarım bu beslenme düzenini altı ay boyunca devam ettirebiliriz. Videoyu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. En çok da Aykan'ın muhteşem pizzalarını yiyemeyeceğimize üzüldüm.